Abi bir kasa daha kırmızı getireyim mi?
Sahur yemeğini de hazırlıyoruz. 12 bin yemek haricinde aynı zamanda günlük 500 ile 1000 arası erzak, bize ulaştırılan erzak paketlerini ihtiyaç sahiplerine, özellikle konteyner kent dışında kalan ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için çalışma yürütüyoruz. Biz Hatay'ın ışıkları tekrar yanana dek demiştik. İnşallah da birlikte yakacağız. Uzun zaman burada olmayı planlıyoruz. Bundan sonra Ramazan'dan sonra daha kalıcı projelerle buradayız. Çocukların okul kahvaltılarını veriyoruz ama bunun daha sağlıklı yemekler haline getirilerek hem işe istihdam yaratarak hem de okullardaki yemek ihtiyaçlarını karşılamak üzere başka bir sistem üzerine çalışıyoruz şu anda. Yani buradaki şu anda biz bu saatten sonra Gönül Mutfağı daha kalıcı projelere destek vermek için burada olmaya devam edecek. Bu proje zaten çok büyüdü ve birçok gastronomi öğrencisi bize geldi. Devlet okulunda okuyan gastronomi öğrencileri mutfağımıza geldi. Hem deneyim kazandılar ve onlarla devam ediyoruz. Bir kısmını biz işe aldık.
Burada hala yapacak çok iş var ve ben bir ucundan tutabilirsem ve buradaki insanlara faydalı olabilirsem ne mutlu bana diye düşünüyorum. Biz Gönül Mutfağı olarak burada ekipçe Hataylı çiftçilerin bahçelerine de girdik. 14 dönüm, 18 dönüm bir sürü bahçeye girip toprağın rekoltesini arttırmaya çalıştık ve temizlik yaptık. Dolayısıyla işimiz sadece mutfak işi değil, biz Hatay için buradayız. Hataylılarla birlikte çalışmaya devam etmek için buradayız. Ve onlara fayda sağlamaya çalışıyoruz.
Okul vasıtasıyla ben burayı duydum. Sonra geldim. Gidemedim daha doğrusu. Çok bağ kurdum burayla ilgili.
Burada olmaktan gerçekten onur duyuyorum çünkü kendi halkıma, hani ben Hataylıyım, Hatay'daki insanlara bu yemekleri yapmak bana çok onur veriyor.
Gönüllü mutfağda çalışmak için yemek yapmaya gelmiştik. Destek yapmak için Ebru Şef Baybara ile. Çok güzel bir duygu.
Ya bunu hep söylüyorsun ya. Bunu hep söylüyorsun, çok kırıyorsun beni.
Ne bileyim ben. Aa orada bak siyah gömlek.
Tamam, çorba vereyim mi?
Çorba dolduruyor burada.
Ben oraya.